Oğlum benim neyime üç çocuk ya? He? Benim etim ne budum ne lan?
Ne üç lan? İki değil miydi sen?
E Zeynep de var ya işte.
Ha Zeynep var daha senin.
Ya. Hayır ben bu çocuklara ne yedirip ne içireceğim ya? Tülay desen tutturmuş çocuk kısmetiyle gelir. He gelir.
Oldu. Kapıda bekliyor deseydin kısmet.
He gelir.
Oğlum bu kadınlar ne enteresan insanlar ya. Sanki başka boyutta gibi değiller mi yani? Sanki başka bir yerde böyle sanki düşünüyorlarmış gibi yani.
Aynen öyle. Boyutları başka abi. Bunların kafaları başka çalışıyor yani.
Bak ben Filiz'e diyorum ki, Filiz diyorum. Bak bu adam kötü bir adam. Güvenilmez bir adam. Bir şey çıkacak bu adamdan diyorum. Hayır diyor adam öyle bir adam değil diyor. Ya diyorum bak bakışı bakış değil. Dikkat et. Hareketlerine dikkat et diyorum. İşte öyle değil. Bana ne diyor biliyor musun? Ben onu kıskanıyormuşum. Lafa bak.
Kıskanıyorsun oğlum.
Kıskanıyorum evet. Kıskanıyorum ama konu o değil. Konu onun saflığı. Buna karşı verdiği karşılık. Delireceğim yani. Bir de kalkmış diyor ki Ömer hala diyor öyle diyor Ömer diyor böyle. Bana anlatıyor. Ulan şeytan diyor ara onu.
Şişt, dur lan dur. Oğlum gecenin bu saatinde...
Dur lan dur arayamıyorum tamam zaten kapalıymış telefon dur. Açayım bari. Bilmiyorum ya.
Of. Ben nasıl bakacağım beş tane boğaza ya?
Ben ne yapayım peki? Sanki yani yetmiyormuş gibi şimdi Ömer'den sonra bir de Cemil'i nasıl... Ben ne yapacağım Cemil'i? Cemil ne yapacağım yani? Ne yapsam ikisini böyle tutup birbirine vurup mu dövsem acaba?
Ah en doğrusu o. Vallahi.
Ne diyor ya?
Ne oldu lan?
Babaannem çocukların velayetini almış. Cemil'den boşanmak için hiçbir engelin kalmadı. Sürprizim buydu.
Aha.
Bir dakika. Babaannen çocukları velayetini almış. Cemil'den boşanmak için hiçbir engelin kalmadı.
E tamam oğlum işte. Yırttınız Cemil'den. Oh be. Çok şükür. Şişt, dur lan. Oğlum nereye lan?
Cemil'i dövmeye.
Ya otur gece gece ya. Otur.
Oğlum rahatladım bak şu anda önünde hiçbir engel kalmadı. Gideyim ağzını ağzını vurayım.
Oğlum gel otur deli deli iş yapmaya geç. Allah Allah. Bir dur ya. Boşansın bir kız. Gider beraber döveriz o zaman. Tamam ben de ayar oldum zaten.
Söz mü?
Söz. Gece gece ya.
Babaannesi velayeti almış.
He. Vallahi.
İlk fırsatta basacağım lan nikahı bak gör.
Bas tabii bas.